Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim yaptığım evi inceliyoruz Minecraft PE'de. Arkadaşlar, şimdi yaptım ben evi. Bir video çekiyorum arkadaşlar. O videoyu da bu şekilde yapıyordum. Ama ne oldu bilseniz. Videoyu çektim, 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 çektim. 3 dakika falan çektim. Sonra durdurdum. Ev biraz uzun sürecekti biliyordum. Çok uzun sürdü zaten. Ev çok az kaldı. Çok fena az kaldı. Camların arasına lav koymuştum. Duvarı kırayım dedim. Yanlışlıkla o camı bir kırdım. Bütün ev yandı. Ben de başka bir map'e geçtim. Hemen arkadaşlar burada yaptım. Sonra size göstermek için böyle bir şeyler işte. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size şimdi yaptığım evi. Şimdi gidelim göstereyim size. Arkadaşlar işte benim evim. Şimdi benim evim bu arkadaşlar. Böyle yaptım. Şöyle şurada villa gibi bir şey. <laughs> Burada arkadaşlar oturma yeri, böyle çay kahve, şurada da. Değişik yapsaydım daha güzel olurdu ama. Sonra arkadaşlar böyle içeri giriyoruz. Kocaman bir tane koltuk yaptım. Şöyle televizyon gibi bir şey. Tabela yerleştirdim televizyon gibi. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyoruz hop. Buradan misafir ve benim odama geliyoruz. Arkadaşlar burada uyuyoruz. Sonra uyuyalım hemen. Uyuyalım arkadaşlar böyle. Sonra arkadaşlar böyle. Böyle kalktığımız zaman aynaya gidiyoruz. Aynadan kendimize bakıyoruz şöyle hop. Şimdi bir tane balkona çıkalım. Şöyle hop. Balkondayız arkadaşlar böyle. Böyle şuraya geçiyorum. Hop. Oturuyoruz arkadaşlar. Böyle çay kahve içiyorsunuz. İşte arkadaşlar ev böyle. Size de göstermiş oldum. Hem yanlışlıkla da videoyu kapattım az önce. Çok sinir oldum. Yani çektiğim video boş boşuna gitti. Tam video başlatacaktım. Durdurdum ya arkadaşlar. Başlatacaktım. Ne yazık ki videoyu kapattım yanlışlıkla. Ama yine de boş verin arkadaşlar. İşte ev böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya 25 beğeni istiyorum arkadaşlar. 25 beğeni yeni bölümüm gelir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.